Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte efsane bir şey yapacağız. Elimizde toplamda kırk iki tane büyük kutu var. Ve eğer ki bu kırk iki büyük kutu içerisinden karakter yakalayamazsak gideceğiz arkadaşlar. Karanlık taraf Carl kostümünü alacağız. Yani bir sürü yıldız puanımız birikti. Ee, nereye harcayacağımızı harcayacağımı bilemedim. Bu yüzden dolayı bu şekilde değerlendirmek istedim. Ee, karakter çıkma olasılığı bayağı bir düşük. Çünkü zaten altmış tane olan karakterden elli dördünü tamamlamışız. Geriye altı karakter kalmış. Yani karakter çıkma olasılığı düşük ama bakacağız. Yani ummadık taş baş yarar. kırk iki tane büyük kutuyu açacağız arkadaşlar. Hemen açmaya başlayalım. İnşallah bir karakter yakalarız. yüz on sekiz altın, hızlıca geçiyorum. Kutuları hızlı hızlı açacağım arkadaşlar. Bakalım karakter yakalayabilecek miyiz? Yani yüz altın üzerini gördüğümüzde zaten karakter çıkmayacağı belli oluyor. O yüzden, e, fazla beklemeye de gerek yok. Şöyle dokuzuncu seviye olmayan karakterlere dağıtmak istiyorum. Poco'ya dağıtabiliriz. Evet, Poco'ya dağıttık. Poco gerçi biz dağıttık da Poco kaçıncı seviyeydi ona hemen bir bakmak istiyorum. Sanırım altı veya yedinci seviye olması lazım arkadaşlar. Evet, Poco'yu bulamadım. Geçtim galiba. Geçtik mi? <laughs> Arkadaşlar şu karakter bulma olayında bazen sıkıntı yaşıyorum gerçekten. Evet, buldum. sekizinci seviyeymiş. Aslında dokuzuncu seviye olabilirmiş. Dağıtmamıza gerek de yokmuş ama neyse bakalım. Ee, hızlıca kutularımızı açmaya devam ediyoruz. Bakalım karanlık taraf Carl'ı alacak mıyız, almayacak mıyız? yüz yirmi altın, yani bayağı bir altın veriyor arkadaşlar. Elimizde zaten büyük miktarda altın var. Ee, güç puanını bu sefer Frank'e dağıttık. otuz sekiz kutu kaldı. Şöyle düşük bir altın görsek sevineceğiz. Çünkü karakter çıkıyor biliyorsunuz. Yani karakter çıkma olasılığı oluyor en azından. yüz seksen yedi altın dedi. Ee, bu gidişte karakter yakalama olasılığımız bayağı düşük arkadaşlar. Çok fazla altın veriyor gerçekten. Elimizde zaten seksen altı bin yedi yüz kırk sekiz altın varmış. Ee, tekrardan devam ediyoruz. otuz beş tane büyük kutumuz kalmış. yüz dokuz altın aldık bu sefer. otuz dört büyük kutu. Haydi bakalım. doksan dokuz. yüzün altına düşebildik. Bu sefer yüz elli dört altın, aman yarabbim. Yani bu kutulardaki altın miktarını mı arttırdılar? Ne yaptılar arkadaşlar? Bayağıdır büyük kutu açmıyordum biriktirdiğim için. Gerçekten bayağı bir veriyor ya. Ger- bayağı fazla veriyor gerçekten. Ee, yine Frank'e verdik. otuz tane büyük kutu. yüz on dört altın, aman yarabbim. Böyle giderse gerçekten karakter yakalayamayacağız. doksan sekiz altın.
yirmi dokuz tane büyük kutumuz kaldı. doksan dört altın. Aslında bunun sebebi şey olabilir. Ee, eşya parçası ve eşya jetonu olayı bittiği için de olabilir arkadaşlar. O şekilde yirmi yedi tane büyük kutumuz kaldı. yüz otuz üç altın, hızlıca geçiyorum. En azından iki yüz tane iki x katlayıcı almış olduk. altmış üç altın. Haydi bakalım geliyor mu? Evet, sağ alt taraf parlıyor arkadaşlar. Haydi bakalım ne geliyor? Aksesuar mı? Yıldız gücü mü? Yoksa karakter mi? Haydi ver şu karakteri. Evet, aksesuar aldık arkadaşlar. Fenge patlamış mısır yağmuru aksesuarını aldık. Bir avuç dolusu mısır tanesini havaya fırlatıp patlamış mısır yağmuru yağdırır. Her bir mısır patlağı beş yüz hasar verir. Evet, fena bir özellik değil. Güzel bir aksesuar. Devam edelim ama hayalimiz karakter. Haydi bakalım. yirmi dört tane büyük kutumuz kaldı. Geliyor mu? yüz üç altın. Yani dediğim gibi arkadaşlar, eşya jetonu ve eşya parçası olayı artık bittiği için kutulardan daha fazla miktarda altın alıyoruz. yüz on altı altın. Yani altınımız şu an seksen sekiz bine ulaşmış bulunuyor. Yani video bitimine doğru herhalde doksan bin altını göreceğiz arkadaşlar. Ne veriyorsun? yüz on sekiz altın. Devam ediyoruz. doksan dokuz altın verdi bu sefer. Haydi bakalım, son on dokuz kutu. Alamıyoruz galiba karakteri. Ver artık güzel bir karakter şöyle efsanevilerden falan. yüz otuz beş altın. Devam edelim. on yedi tane büyük kutumuz kaldı. Gitgide azalıyor ve ne oldu? Oyunda hafif bir donma oldu. Umarım karakter geleceğinin habercisidir derken maalesef sağ alt taraf parlamıyor. Devam ediyoruz. on altı tane büyük kutumuz kaldı. yüz kırk iki altın, direkt geçiyorum yani imkansız, <laughs> imkan yok. Şöyle bir yetmiş seksen altını görmemiz lazım herhalde bir karakter için. on dört tane büyük kutumuz kaldı. yüz yedi altın diyor. Güzel miktarda altın kastık gerçekten. yüz elli bir altın. Aman ya Rabbim. on iki tane büyük kutumuz kaldı. Ver artık. Evet, seksen dokuz yazdı. Geliyor mu? Geliyor mu arkadaşlar? Maalesef ki kalan bir kısmı parlamıyor. Altına az vermiş bu sefer ama karakter falan çıkmadı. Evet, son on büyük kutunun içerisine giriyoruz. iki yüz tane iki x katlayıcı aldık. on tane büyük kutumuz kaldı. Ne veriyorsun? seksen beş altın. Haydi gelir misin? Lütfen. Evet, sağ alt taraf parlıyor arkadaşlar. İnşallah karakterdir. Lütfen yakalayalım artık şu karakteri. kırk iki tane büyük kutu açıyoruz. Verirsin. Geldi mi? Geldi. Geldi. Çok güzel arkadaşlar. Karakter yakaladık. Sonunda be. Otis'i aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten güzel olan karakterlerden birini yakaladık. on dört tane kromatik savaşçının on dördünü de yakalamış olduk Otis sayesinde. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar ve challenge'ımız bitmiştir. Kalan dokuz büyük kutuyu da artık başka bir zaman açarız.
Ee, yakaladık arkadaşlar. Yani karanlık taraf Carl'ı almamızın pek de bir şeyi kalmadı. Ama varsa de, kutulardan alabileceğimiz şöyle bir yıldız puanıyla alabileceğimiz mega kutu falan filan var mı diye baktım da maalesef yok arkadaşlar. Olsa alacaktım. Artık önümüzdeki videolarda mutlaka alırım. Otis'i yakaladık. Evet, elli beş tane savaşçımız oldu. Hemen Otis'i almak istiyorum. Hatta Otis'e biz direkt enerji yüklemelerini falan bir yapalım arkadaşlar. Seçtik Otis'imizi. Ee, şimdi enerji ne kadar yükleyebileceğiz? Bir bakayım öncesinde. iki yüz, direkt beş yüzlü yükleyebiliyor muyuz diye baktım da beş yüzlüğü maalesef ki harcamışız. Önceki sezondan da bir şey yok. Ee, bakacağız artık kaç seviyeye kadar gidiyorsa yükleyeceğiz arkadaşlar. Önce şu yüzlüğü bir verelim Otis'imize. Aman yarabbi, farklı karakterlere veriyordum yanlışlıkla. Evet, Otis'e yüz gücü verdik arkadaşlar. Yine bir yüz güç var. Hemen bunu da verelim. Onayladık. yüz elli güç var. Seni de verelim hızlıca. Otis güzel, çok güzel. üç yüz elli tane enerji yüklemiş olduk. Biraz daha yükleyebilsek çok güzel olacak ama bu sezondan herhalde başka bir güç kalmadı. Ee, sezonun bitmesine zaten az bir süre kalmış arkadaşlar. beş gün sonra sezon bitiyor. Önceki sezondan da galiba herhangi bir şey kalmadı. Kalmış olsa parlardı yukarı taraf. Evet. Maalesef ki fazla gücümüz yok. Yine yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. yirmi altın hızlıca şöyle yükseltiyorum. Herhalde beşinci seviyede tıkanacak. Evet, şu an dört oluyor. beş. beşe geldik. altı oluyor mu? Güzel. altı yapabiliyoruz arkadaşlar. Fakat yedi yapamıyoruz. yedi için yaklaşık yüz yetmiş, e, puan daha lazım. Yükseltemiyoruz. Savaşçının yeterli güç puanı yok. E, güç puanı alabileceğimiz şöyle bir yedi yapmak istiyordum gerçekten ya. Hani elmasla falan alasım geldi şu an ama gerçi elmasla da satılmıyor. Yıldız puanıyla zaten satılmıyor. Az önce bakmıştık. Yani sağlık olsun. yedi yapamasak da altı yapmış olduk arkadaşlar. Bu arada, e, şu hayalet tren macerasını arkadaşlar iki, iki yenilgiyle tamamladım. Yani video içerisinde tamamlamayı çok isterdim bunu ama hani bilmiyordum ben de iki yenilgiyle tamamlayabileceğimi. Bir tane takımla eşleştik. E, hep o takımla devam ettik. Adamlar gerçekten güzel oyuncuydu. Ben de elimden geleni yaptım. Kazandık arkadaşlar o şekilde. Ee, hızlıca şu Otis'imizi bir deneyelim. İlk on kupamızı alalım. Otis, Otis için elli beş tane savaşçımız oldu. Geriye kaldı beş savaşçı. Evet Otis, hemen seni bir deneyelim. Şurayı bir alalım.
Evet, Jesse var. Jesse dur lan. Aman yarabbim, öleceğim. Canımı çok azalttı. Bir daha vurursa öleceğiz. Tamam, sıkıntı yok. Ölmedik. Ee, hafif bir bağlantı sıkıntısı yaşadık. O yüzden dolayı ölüyorduk az daha. Canı çok az. Alırız biz onu. Alırız. Gel kanka buraya. Haydi artık ölsene kanka, niye ölmüyorsun? Ah, dondu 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 dondu. Ulan tam zamanında dondun ya. Arkadaşlar dondu, hala daha gidiyor bir de ya. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Heh, tamamdır. Öldürdük. Özel gücümüz biliyorsunuz ee, rakibin vurmasını engelleyen güzel bir özel güç. Evet, bunu da aldık. Gayet güzel. Şuradaki kutuları da alıp hızlıca aşağıdaki rakibe dalacağız. Damage'i gerçekten yüksek bir karakter. Güzel, o yüzden dolayı. Evet, şurada yük bırakmış rakibimiz. Onu da alalım. Gel kanka, içine girelim. Şöyle bayılttık şu an. Aa, bu özel gücümüz bu arada damage veriyormuş, onu bilmiyordum. Evet, ilk on kupamızı aldık. on tane güce ulaşıp on kupa aldık arkadaşlar. Güzel, karakteri yakalamak iyi oldu. Gerçekten bayağı bir süredir yakalamıyorduk herhalde. Ee, yakalayamasaydık karanlık taraf Carl'ı alacaktık arkadaşlar. Fakat Otis'i yakaladığımız için almıyorum. Ee, eğer Yıldız Dükkanı'na şöyle güzel bir karakter gelirse, kostüm gelirse, karakter demişim pardon. Kostüm gelirse alacağım arkadaşlar ilerleyen videolarımızda. Ee, videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.